Osmanlı İmparatorluğu'nun altıncı padişahı olan C. Murat, bin dört yüz dört yılında Amasya'da dünyaya geldi. Babası İkinci Mehmet, Osmanlı'yı Fetret devrinden çıkarıp birleştiren padişahtı. İkinci Murat ise genç yaşında tahta çıktığında hem içeride hem de dışarıda büyük zorluklarla karşılaştı. Onun saltanatı Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Şimdi Osmanlı saraylarının görkemli kubbeleri, Bursa'nın tarihi sokakları ve Edirne'de yükselen muazzam camiler eşliğinde İkinci Murad'ın hükümdarlık yıllarına yakından bakalım. Okunç Murat, bin dört yüz yirmi bir yılında henüz on yedi yaşındayken tahta geçti. Tahta geçtiği ilk günlerden itibaren Anadolu ve Rumeli'deki Osmanlı topraklarını koruma ve genişletme sorumluluğunu omuzlarında hissetti. İstanbul'daki Topkapı Sarayı duvarlarının gölgesinde devlet adamları ve ordu komutanlarıyla yaptığı istişarelerde Osmanlı'nın karşılaştığı en büyük tehditlerden biriyle yüzleşmek zorunda kaldı. Bizans İmparatorluğu Osmanlı tahtında hak iddia eden genç Şehzade Mustafa'yı destekliyordu. İkinci Murat ilk olarak bu isyanı bastırmak için harekete geçti. Uzun ve zorlu mücadelelerin ardından Mustafa isyanı bastırıldı ve Osmanlı tahtı ikinci. Murad'ın kontrolüne geçti. Sultan Okumyoniyada. Murad'ın saltanatı boyunca Edirne Sarayı Osmanlı idaresinin merkeziydi. Edirne'nin geniş avlularında atlı sipahiler talim yaparken sarayın kubbelerinde devletin geleceğiyle ilgili önemli kararlar alınıyordu. İki. İkinci Murat, batıdan gelen tehlikeleri de göz ardı etmedi. Haçlı orduları Osmanlı topraklarına saldırmak için hazırlık yapıyordu. bin dört yüz kırk dört yılında Varna Savaşı'nda İkinci Murat ve Osmanlı ordusu büyük bir zafer kazandı. Avrupa'nın birleşik güçleri karşısında kazanılan bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi. Okuduncu Murat sadece askeri başarılarıyla değil, devlet yönetimine getirdiği yeniliklerle de anılır. Osmanlı arşivlerinde yer alan belgelerde onun adaletli yönetim tarzı ve halkına gösterdiği şefkat sıkça vurgulanır. Bursa'daki camiler, medreseler ve vakıflar onun döneminde inşa edilerek Osmanlı şehirlerinin kültürel dokusunu zenginleştirdi. İkinci Murat, eğitime ve bilime verdiği önemi devrin önde gelen alimlerini sarayına davet ederek gösterdi. Aynı zamanda vakıf sistemini güçlendirerek yoksullara ve kimsesizlere yardım elini uzattı. Saltanatının ilerleyen yıllarında İkinci Murat tahttan feragat ederek tahtı oğlu İkinci Mehmet'e bıraktı. Ancak Osmanlı'nın karşı karşıya olduğu büyük tehditler nedeniyle tekrar tahta dönmek zorunda kaldı.
Osmanlı minyatürlerinde ikinci. Murad'ın huzur dolu bir yüzle tahtında oturduğu, vezirleriyle istişareler yaptığı sahneler sıkça tasvir edilir. Onun ikinci saltanatında Kosova Meydanı'nda bir kez daha Haçlılara karşı büyük bir zafer kazanıldı. Bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki gücünü bir kez daha tescilledi. İkinci Murad'ın hükümdarlığı sadece savaş meydanlarında değil, sanat ve mimaride de izler bıraktı. Edirne'de inşa ettirdiği Muradiye Camii, zarif çinileri ve süslemeleriyle dikkat çeker. Osmanlı mimarisinin sadeliği ve görkemi onun döneminde yeni bir boyut kazandı. Saray bahçelerinde düzenlenen şenlikler, okçuluk müsabakaları ve ilim meclisleri ikinci. Murad'ın çok yönlü kişiliğinin yansımalarıdır. bin dört yüz elli bir yılında vefat eden ikinci. Murat, Bursa'da Muradiye Külliyesi'ne defnedildi. Türbesi bugün hala ziyaretçilerini ağırlarken Osmanlı'nın yükselişinde oynadığı rolü hatırlatmaya devam ediyor. Onun ardından tahta geçen oğlu ikinci. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet olarak tarihe geçti ve İstanbul'u fethetti. İkinci Murad'ın vizyonu ve cesareti Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini daha da sağlamlaştırdı. Bugün Osmanlı arşivlerinde yer alan fermanlar, saray duvarlarında asılı eski tablolar ve Edirne ile Bursa'daki ihtişamlı yapılar ikinci. Murad'ın izlerini taşımaya devam ediyor. Onun adaletli yönetimi, askeri dehası ve kültüre verdiği önem Osmanlı tarihinde kalıcı bir miras olarak yaşamaktadır.